Ahmet, nasılsın?
Efendim?
Ben Jasmine. Kızımı kurtarmama yardım et.
Vay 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 vay. Vallahi böyle dünya ufacık bir yer. Şaşırdım.
Ahmet, burada çok farklı görünüyorsun.
Heh. İşte böyle şehre indiğim zaman biraz farklı giyiniyorum. Oradaki gibi değil.
Neredesin?
Bilmiyorum. Başka bir yere geçtik. Kızımı kurtarmama yardım edecek misin doktor?
Edeceğim tabii ki. Ama nasıl olacak?
Kaçacağım.
Daha nerede olduğunu bile bilmiyorsun.
Bulacağım bir yolunu. Kızım için her şeyi yaparım. Bir evladımı daha kaybedemem. Benden haber bekle olur mu? Arayacağım seni.
Dur kapatma.
Kapatmam gerek.
Gördüğüme şaşırdım seni burada.
Vallahi ben seni Rusya'da görseydim çok daha şaşırmazdım. Sonuçta burası Türkiye. Ben de Türk'üm.
Haklısın. Küçük dünya. Suriye'de beni içinde bıraktığın durum iyi değildi. Büyük zarar ettim. Para kaybettim.
Bunun için birilerinin canı yan, değil mi?
İçeri geliyorum. Yok. Yok.
Yok mu?
İnsanlar hata yaparlar. Kimsenin canı yanmasın.
Elbette yapar. Ama benim adamlarım yaparsa canı yanar. Verdim cezasını. O silahları getiren köpek. Türkçe nasıl diyorlar? Nalları dikti. Sen bana orada yardım etmiş oldun. Bir salaktan kurtuldum sayende. Depom çürük mallarla doluymuş. Temizlemiş oldum.
Efendim iyi akşamlar tekrardan, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Sistemimde sizin rezervasyonunuz 2 kişilik olarak gözüküyor ancak beyefendi size katılacaksa 3. servisi açmamı ister misiniz?
Hayır, gerek yok. Benim kendi rezervasyonum var. Kalkacağım.
Aa, öyle mi? Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Afiyet olsun.
Hadi Ömer, hadi aç. Alo. Ömer neredesin? Sana dediğimi hallettin mi? Tamam.
Ahmet. Bu kartı al. Bir şey olursa beni ararsın. O da 3001'e rezervasyonum var dersen telefon bana gelir. Seninle başka işler konuşuruz. Zeki adamsın.
Arayacağım.
Tanıdık mıydı? Buranın şefi diyeceğim ama öyle pek şef tipi de yok. Aa, yoksa boş masa bulamadı da yer açılana kadar oturabilir miyim diye rica mı etti?
Komiserim vallahi hemen lafı gediğine koyuyorsunuz. Eski bir arkadaşım.
Stadyumdan mı Almanya'dan mı?
Daha eski.
Eski.
Eskiden ben özel korumalık yapıyordum. Yurt dışından gelen iş adamları, sanatçılar vesaire. Zaten dilleri de o yüzden biraz hakimim. Ama stresliydi, o yüzden bıraktım.
Öyledir. Tabii. Bunu açmam lazım. Efendim Ömer. Ne zaman? Tamam, hemen geliyorum. Benim acil bir işim çıktı.
Ve yemek?
Yarım kaldı. Artık bir dahaki sefere. Belki bu sefer benim şefin oraya gideriz.
Ciddi bir şey yoktur umarım.
Uzaylılar gelmiş, dünyayı ele geçireceklermiş. Vurmak ister misin? Ne oluyor yani? Fazla merak iyi değildir.
Ben bırakayım seni.
Efendim tekrar iyi akşamlar. Şefimizin size çok selamı var. Kendisi gelemedi yoğunluktan ancak tekrar sizi burada görmek isteriz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çıkıyorlar.